Şimdi arkadaşlar ip oltası hazırlayacağız. Kancalarımızı bağlayacağız. Kurşunumuzu bağlayacağız. Onu göstereceğim size. Benim bağlama tekniğim bu teknik.
İyi izleyin arkadaşlar. Bir daha göstermeyeceğim.
Şimdi şu ana gövdemiz.
Ana gövde.
Buna isterseniz fırgın de takabilirsiniz ama ben bugün takmıyorum. Ana gövdemizi aldık. Şöyle iki kat yaptık misinemizi. Böyle bir halka yapıyoruz. Yakın çek isterseniz. Şimdi
Halkayı bir daha baştan gösterir misin? Ana gövde.
ana gövdemiz. Görünüyor mu size?
Evet.
Beyaz biraz zor görünüyor.
Tamam, görünüyor.
Böyle iki kat yaptık bunu. Şurada bir halka yapıyoruz. Şöyle bir halka yaptık. Bu halkanın içinden bunu geçiriyoruz. Bir, iki,
üç,
üç, dört, beş, altı,
beş. Şeyin önemi yok herhalde. Kaç tane yaptığın önemi var mı?
yedi var. sekiz,
dokuz.
dokuz, on tane yaptım ben. Misinenin kalınlığına göre fazla da olabilir, eksik de olabilir. Fazla da şey yaptığın zaman bu sefer gerdiremiyorsun, sıkıştıramıyorsun diyor. Şöyle bunu hafif de ıslatırsak daha kolay sıkışıyor. Burayı çek, yakın çek. Şimdi iki ucundan çekiyoruz. Misinemiz sıkıştı bakın. Şimdi bunu da alıyoruz.
Yine
Buradan yine bir halka yapıyoruz. İkisini yan yana getiriyoruz misineleri. Yine çevirmeye başlıyor. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yok, sekiz, dokuz, on.
mesafesi önemli mi?
Önceki bağladığımız yeri bunun içinden geçiriyoruz. Tam sıfırına getiriyoruz arkadaşlar. Sıfırına getiriyoruz.
Çekiyoruz yavaş yavaş. Çekiyoruz, çekiyoruz, çekiyoruz. Evet arkadaşlar, bu da sıkıştı. Böyle yapmamızdaki amaç bu misina suda bu şekilde duruyor. Buraya dolanma yapmıyor. Misina buraya dolanma yapmıyor. Bunu böyle yapmasak yaptığımız zaman buraya geliyor, böyle geliyor.
Yani son yapılmışı göstereyim ben.
Bunu alıyoruz.
Şurası. Anlatmak istediği şuraya dolaşık bir de görebilirsin. Şuraya, şura şöyle olduğu için dolaşma imkanı biraz daha minimumda düşüyor.
Fazla. Şimdi bundan sonra ikinci kanca için yer yapacağız. yirmi beş otuz santim ara veriyoruz. Boşluğumuz. Ara gördüğümüzde tekrar bir halka yapıyoruz. Bir iki kat yapıyoruz. Halkayı yaptık. Yine on tane şey sarıyoruz. Halkanın içinden geçiriyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hafif ıslatıyoruz. Gerdiriyoruz arkadaşlar. İyice sıkıyoruz. Birinci düğümümüz oluştu. Balık arada yok diyor oldu. Bu şekilde. Şimdi bu ikisini böyle çeviriyoruz çapraz şekilde. İkisi yan yana geliyor. Şimdi yine on sefer bunları birbiri etrafında çeviriyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. İlk bağladığımız yeri bunun içinden geçiriyoruz.
Hizalaması aynı olacak.
Aynı hizada olacak. Olmaz. Gerdiriyoruz yavaş yavaş. Şunlara da dikkat ederseniz karışmasın. Bir şey yapmıyor. Evet arkadaşlar, bu düğümümüz de tamam. Şimdi burası şimdi iki kat oldu ya. Bunun bir katını kesiyoruz.
Ee, kancayı bağlamak için Misinamız boşa çıktı.
Bunun da bir tarafını kesiyoruz. Kancaları bağlayacağımız misinamız. Şimdi buradan kancamızı alalım.
Bu arada seyircilerimiz burada. Ama bizi seyretmiyorlar tabi.
Kancayı göstereceğim.
Kancamız sazan kancası arkadaşlar. Büyük.
sıfır bir numara büyük kanca.
Hacı. Hacı. Şu sanki yok mu? Böyle bir kafa gidip geliyor. Evet arkadaşlar.
Kancamızı elimize aldık. Şu iki parmağımızın arasında. İşaret parmağımızla baş parmağımızın arasında. Misinamızı da aynı hizaya alıyoruz. Şu parmağımızla da misinayı tutuyoruz. Ve başlıyoruz sarmaya. Bir, iki, üç,
on tane fazla gelir mi?
beş,
beş altı tane oldu. Yetiyor.
altı, yedi tane yeter. Ondan sonra şu parmağımızla tuttuğumuz misinanın içine, bakın arkadaşlar şurada şu misinayı geçiriyoruz. Misinanın ucunu geçiriyoruz. Şöyle sıkıştırıyoruz iki parmağımızla. Şimdi bağlı olan kısımdan çekiyoruz. Düğümümüz sıkıştı, o daha açılmaz. Açılma gibi bir şansı yok. Koparsa ayrı mesele. Misinanın sağlamlığına bak.
Tamam.
Şuradaki fazlalığımızı da alıyoruz.
Olay bitiyor.
Evet arkadaşlar, bu kadar. Kancamızı da bağladık. Şimdi arkadaşlar e, şu bağlamasını da göstereceğim. Yine misinamızı iki kat yaptık. Yine bir halka yapıyoruz. İçinden iki sefer veya üç sefer geçiriyoruz. Üç sefer geçiriyoruz. Çekiyoruz, sıkıştırıyoruz.
Bu da arkadaşlar meraklı <laughs> izleyici.
Bakın şu fazlalık kısım.
Kesip atıyoruz. Yalnız öyle direkt doğaya salmıyoruz bunu. Kuşlara takılıyor. Ondan sonra hayvanlar böyle takılı takılı dolaşıyorlar. Gidip bir yerlerde ölüp kalıyor. Bunu alıyoruz bir Topluyoruz bunu.
O yüzden dolayı topluyoruz. Çöpler çöp torbasına.
Şuradan kurşunumuzu aldık. elli gram. Şu deliğinden geçiriyoruz.
Çift kat yapıp geçiriyorsun ha?
Zaten çift kat oldu ya burası.
Evet. Aynen ayarladığımız yer.
Şuradan geçirdik bunu. Bu şekilde. Bunun içinden de kurşunu geçiriyoruz. Arkadaşlar.
Halka halka olmuş oldu, bağlandı o.
Bu şekilde. Burayı gerdirdiğimiz zaman zaten kurşunu sıkıştırmıyor. Bu da buradan çıkmaz. Oltamız hazır arkadaşlar.
Ve atalım.
Atalım.
Atalım mı Arap kızı? Atalım mı vay vay. Oltamız hazırlandı.
Şu araya isterseniz fur döndü takabilirsiniz.
Evet.
Ama önce soldan var da.
Furdöndünün ne olduğunu da söyler misin?
Fur döndüğü böyle iki tane halka şu şekilde ortadan birleşik. Bu da üç yüz altmış derece döner. Bir sene kopması gerekiyor.
Yani birbirine ek.
Ek yapmak için.
Teşekkür ederim. Arkadaşlar hepiniz seviyor Ahmet, Hacı Ahmet kardeşimiz.
Beğenip yorum atmayı unutmayın.
Allah'a emanet olun.
Kanal